A. Kan uyuşmazlığının tanımı ve oluşumu. B. Kan uyuşmazlığının etkileri. C. Kan uyuşmazlığı iğnesi ve tedavi yöntemleri. Kan uyuşmazlığı genellikle RH faktörü farklılıklarından kaynaklanan bir durumdur. Anne karnında bebeğin kan grubu genetik miras yoluyla anne ve babasından alınan özelliklere göre şekillenir. Eğer anne Rh negatif, baba ise Rh pozitifse ve bebek babasından Rh pozitif özelliğini alırsa kan uyuşmazlığı meydana gelir. Bu durum, annenin savunma sisteminin bebeğin RH pozitif kan hücrelerini yabancı madde olarak algılaması ve antikor üreterek onları yok etmeye çalışmasıyla karakterize edilir. İlk gebelikte kan uyuşmazlığı genellikle bir sorun yaratmazken, ikinci ve sonraki gebeliklerde risk artar. Annenin ilk gebelikte geliştirdiği antikorlar, sonraki gebeliklerde bebeğe hızla geçebilir ve RH pozitif kan grubuna sahip bebeklerde kırmızı kan hücrelerinin yok edilmesine yol açabilir. Bu, bebeğin sağlığını ciddi şekilde tehdit edebilir ve kalp yetmezliği, kansızlık gibi sorunlara neden olabilir. Kan uyuşmazlığı iğnesi, yani anti-D iğnesi, anne adayına gebeliğin 28-34. Haftaları arasında ve doğum sonrasında uygulanır. Eğer bebek RH pozitifse doğumdan sonraki ilk 72 saat içinde anneye ikinci bir doz yapılır. Bu tedbirler sayesinde sonraki gebeliklerde RH uyuşmazlığının etkileri büyük ölçüde engellenir. Hamilelikte alınan önlemler ve düzenli testler kan uyuşmazlığının olası etkilerini minimize eder ve sağlıklı bir gebelik sürecine katkıda bulunur. Özellikle düşük, dış gebelik, kürtaj gibi durumlarda veya tanısal amaçlı girişimler sonrasında anti-D iğnesi yapılması, gebeliğin sağlıklı devamı için kritik önem taşır.